Şu anda da Türkiye'de yapılan diğer bir tarım ürünü olan tütün tarlasındayız arkadaşlar. Tütünler şu anda toplanmış, sadece tohumları kalmış. Görüyorsunuz. Sadece tohumları kalmış. Daha sonra bu tohumlar toplanacak. Ondan sonra Şubat gibi tekrardan ocaklar kurulup fideler oluşturulacak. Arkadaşlar, Türkiye'de tütün yetiştiriciliğinin en fazla yapıldığı bölgemiz Ege bölgesi. Burada başı çeken şehirlerimiz Manisa ve Denizli. Peki tütün hemen hemen her bölgemizde yetiştiriliyor mu? Hayır. Neden? Çünkü arkadaşlar tütün devlet kontrolünde olan bir bitki. Nasıl yani? Kalitesi daha iyi olması için her bölgemizde tütün yetiştiriciliğine devlet izin vermemektedir. Bundan dolayı İç Anadolu bölgesinde tütün yetiştirilmez ya da yaz yağışlarının olduğu Doğu Karadeniz bölgesinde tütün yetiştiriciliği yapılmamaktadır. Peki ülkemizde hangi bölgelerde tütün yetiştirilmektedir diye baktığımızda başı çeken bölgemiz Ege bölgesi, arkasından Güneydoğu Anadolu bölgesi Adıyaman ve çevresi, Orta Karadeniz bölgesi Samsun arkadaşlar özellikle tütün yetiştiriciliğinde ön planda olan şehirlerimizdendir. Şu anda tütünler toplanmış, kurutulması için sera yapılmış arkadaşlar. Şu anda da seranın içine gireceğiz. Evet, görüyorsunuz karşımızda sera var. Seranın içine gireceğiz. Evet, şu anda da seranın içine gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tütün yaprakları seranın içi sıcak olduğundan dolayı kurutulmaya bırakılmış. Bunlar kurutulduktan sonra paketlenecek. Paketlendikten sonra da tütün fabrikalarına götürülecek. Daha sonra orada işlemden geçirildikten sonra hem sigara olarak hem de tütün kolonyası olarak piyasaya sürülecek. Türkiye tütün üreticiliğinde ön planda olan ülkelerdendir. Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye'de yetiştirilen diğer bir tarım ürünü olan pamuğun yetiştirilmiş olduğu Söke Ovası'na gelmiş bulunmaktayız. Pamuk yetişme döneminde sulama, olgunlaşma döneminde kuraklık ve sıcaklığı seven bir bitkidir arkadaşlar. Ülkemizde özellikle GAP projesinin tamamlanmasıyla beraber en fazla yetiştirildiği bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi olmuştur. Özellikle Şanlıurfa ve Diyarbakır öne çıkan şehirlerimizdendir. İkinci olan bölgemiz ise şu anda da içinde bulunduğumuz Ege bölgesi ve Söke Ovası'dır değerli arkadaşlar. Üçüncü sırada ise Akdeniz bölgesi vardır. Akdeniz bölgesinde Hatay şehri pamuk yetiştiriciliğinde önemli şehirlerimizdendir.
Şu anda bilmeniz gereken bir diğer yerde Iğdır'dır arkadaşlar. Iğdır, Ağrı Dağı'nın arkasında olduğundan dolayı mikroklima iklimine bağlı olarak Iğdır'da pamuk yetiştiriciliği yapılmaktadır. Dünyadaki önemli pamuk üreticilerine baktığımız zaman başı çeken ülkeler Hindistan, Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Pakistan, Özbekistan ve Türkiye vardır arkadaşlar. Şu anda pamuk tarlasına kurulmuş olan rüzgar panellerini görmektesiniz. Yenilenebilir enerji kaynaklarından olan rüzgar panelleri arkadaşlar çevreye termik santraller kadar zarar vermemektedir. Eğer kuşların göç yolları üzerindeyse sadece kuşların göç yollarının değiştirmesine yol açmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da Türkiye`deki tarım ürünlerinden olan çekirdeği anlatacağız. Şu anda bulunduğumuz yer Denizli'nin Tavas ilçesindeyiz. Son yıllarda Tavas Ovası'nda çekirdek üretimi çok artmaktadır arkadaşlar. Çekirdek hem yağlık hem de çerezlik olarak sofralarımıza gelmektedir. Türkiye'de çekirdekte ön plana çıkan bölgemiz Marmara bölgesi, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne arkadaşlar. Arkasından Orta Anadolu, Konya, Çorum, Eskişehir gibi şehirlerimiz ön plana çıkmıştır. Dünyadaki çekirdek üreticilerine baktığımız zaman ise Ukrayna, Rusya, Arjantin, Çin gibi ülkeler çekirdek üretiminde ön sıradadırlar arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi çekirdek hasadı yapılmış bulunmakta. Bazı alanlardaki çekirdekler ayrılmış. Eğer çekirdeklerin içi boş oluyorsa arkadaşlar bunu hayvan küspesi olarak ya da hayvan yemi olarak ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Islanması halinde çürüyor. Çürümesini engellemek için de ne yapmışlar? Çekirdeklerin üstünü kapatmışlar. Şu anda bir benzinliğin olduğu yer tamamen çekirdek hasadı toplama alanına dönüşmüş görüyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz alan taze fasulyenin tarlasındayız. Arkadaşlar, ülkemizde taze fasulye en fazla ve doğal olarak yetiştirildiği bölgemiz Karadeniz bölgesi. Neden? Çünkü suyu seven bir tarım ürünü fasulye. İşte bundan dolayı Karadeniz bölgesinde doğal yetişirken sadece Karadeniz'de değil, Akdeniz ve Ege bölgesinde de taze fasulye üretimi yapılmaktadır. Şu anda hasat zamanına yaklaşıyoruz fasulyelerin. Gördüğümüz gibi burada hepsi daha ne olmamış, toplanmamış.
Türkiye dünyada arkadaşlar fasulye üretim bakımından önde gelen ülkelerden, hatta Çin'den sonra ikinci ülkeyiz. Şehir olarak baktığımızda da Samsun'da, İzmir'de, Antalya'da taze fasulye üretimi yaygın olarak yapılmaktadır. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda da Türkiye'de yetiştirilen diğer bir tarım ürünü olan susamın yetiştirilmiş olduğu küçük bir tarladayız. Bulunduğumuz yer Denizli'nin Tavas ilçesinin Gökçeler köyünde arkadaşlar. Peki ülkemizde susam en fazla nerede üretiliyor? Akdeniz bölgesinde Adana ve Osmaniye şehirleri arkadaşlar susamı en fazla üreten şehirler. Peki ülkemizde sadece Akdeniz bölgesinde mi? Hayır, Ege bölgesinde de susam üretimi yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi susam hasadı gelmiş. Susamlarımızı toplamışlar ve kurutulmaya bırakmışlar. Kurutulduktan sonra toplanacak ve daha sonra satılacak arkadaşlar. Ondan sonra önümüze simitlerin üstünde ve susam yağı olarak karşımıza gelecek. Şu anda Türkiye'de yapılan diğer bir tarım ürünü olan mısırdan sizlere bahsedeceğim. Mısır tarlasına geldik arkadaşlar. Peki bizim ülkemizde mısır nerelerde yetişiyor? Hangi alanlarda kullanılıyor? Beraber inceleyeceğiz. Bizim ülkemizde genelde mısır arkadaşlar ikinci tarım ürünü olarak ekiliyor. İlk önce birinci hasat alınıyor. Arkasından sıcak olan yerlerimizde mısır ekimi ya da mısır üretimi gerçekleştiriliyor. Doğal olarak yetiştirildiği bölgemiz Karadeniz bölgesi. Neden? Çünkü mısır suyu seven bir bitki arkadaşlar. Zaten şu anda burası yeni sulanmış ve tarla yaş. Peki bizim ülkemizde nerelerde üretilecek Karadeniz'den sonra? Karadeniz'de temel tüketim maddesi olduğundan dolayı ticareti yapılmıyor. Ne demek istiyorum? Karadeniz'de yaşayan insanlar ekmeklerini mısır unundan yapıyor. Bundan dolayı ticaretini yapmıyorlar. Ticaret olarak yapıldığı bölgelerimiz Akdeniz bölgesi, özellikle Adana. Arkasından Ege bölgesi, İzmir, Aydın çevresi, GAP projesiyle beraber Şanlıurfa ve İç Anadolu bölgesinde Konya, mısır üretiminde önde olan şehirlerimizdir. Peki mısıra baktığımız zaman mısır nerelerde kullanılıyor arkadaşlar? Birincisi, en önemlisi yağ üretiminde. Biliyorsunuz mısır yağıyla biz yemekler yapıyoruz. Farklı alanlarda kullanıyoruz. Arkasından ilkbahar döneminde sütlük mısır olarak, sonbahar döneminde ya da yaz döneminde yetiştiği yere göre ne oluyor? Sütlük mısır olarak kendimiz tüketiyoruz. Ve hasat yapıldıktan sonra bunlar sılajlık toplanıyor ve besi hayvancılığı yapan insanlar için hayvan yemi olarak kullanılmaktadır.